Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle NARTEST Yayınları Prestij serisi Matematik Soru Bankası Test 1 ile dersimize başlayalım. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Birinci sorumuzu sevgili arkadaşlar biraz büyütelim. Bir soruyu okuduğum zaman aşağıda 5 oyuncağın fiyatları verilmiştir. Ahmet bu oyuncaklardan TL cinsinden fiyatını gösteren sayının pozitif çarpan sayısı 12 olan oyuncakları satın almıştır. Buna göre Ahmet oyuncaklar için toplamda kaç TL ödeme yapmıştır diyor. Sevgili gençler, biz burada pozitif tam sayı çarpan sayısını bulurken iki tane yolumuz var. Birinci yolumuzda bize verilen fiyatı, yani 80'i ele alacak olursam 80'i çarpanlara ayırırız. 1 kere 80, 2 kere 40 80'i verir. 3'e bölünmez, 4'e bölünür, 4 kere 20 80'i verir. 5 çarpı 10 80'i verir. Daha sonra gençler 6'ya bölünmez, 7'ye bölünmez, 8 kere 10 80'i verir. Baktığım zaman gençler 2, 4, 6, 8, 10 tane çarpanı var. Bu şekilde çarpan sayısını elde ederiz. Peki sevgili gençler, ben başka nasıl bulabilirim 80'in çarpan sayısını? Ben bunu asal çarpanlara ayırdığımı düşünürsem 80 dediğimiz sayı sevgili gençler 2'nin 4. kuvveti çarpı 5'tir. Yani 2 üzeri 4 16 idi. 16 çarpı 5'tir. Gençler bu 5'in birinci kuvvetidir. Bu da sevgili gençler çarpan sayısını bulurken eğer asal çarpanları ayırmayı biliyorsak kuvvetleri birer arttırıyorum. Bakın 4 ile 1, 1, 1 arttırıyorum. 5 ve 2 oldu ve çarpıyorum gençler. Kuvvetleri 1 artırıp çarparsak 10 tane çarpanı olduğunu söyleriz. İster gençler isterse ikinci yöntemle sorumuzu çözebiliriz. 90 sayısını inceleyelim o halde. 90'ı asal çarpanlara çarpmış yazarsam 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 olur gençler. Bunlar birinci kuvvettir. O halde burada kuvvetleri 1 arttıracağım. Üçüncü kuvvetiydi. Kuvveti 1 arttırdım. 3'ün karesiydi. 1 arttırdım. 5'in birinci kuvveti 1 arttırdık. Bakın 2 kere 3 6 6 2 tane çarpanı olduğunu görüyorum. Demek ki ilk oyuncak gençler 90 TL'lik oyuncak olacak. 100 sayısına bakalım. 100 gençler 4 çarpı 25 demektir. Yani 2'nin karesi çarpı 5'in karesine eşittir. Burada da kuvvetleri birer arttırırsam 3 3 olur gençler. Çarpımları 9. Demek ki 9 tane çarpanı vardır diyoruz. Evet, yüzde alacağımız oyuncaklardan değildir. 75 sayısını bu sefer de gençler 75'i bu şekilde çarpanlarına ayırayım. İki yöntemi de kullanmayı öğrenmekte fayda var. 1 kere 75, 2'ye bölünmez 3'e bölünür. 3 kere 25, 4'e bölünmez gençler 1 de 5 ile 15'in çarpımı 75'i verir. Gördüğünüz gibi burada 6 tane çarpanı vardır deriz. Bunu da ne yaparız? Almamış olur gençler. Böyle 90'ı, 80'i, 80'i, 100'ü ve 75'i almayacak diyoruz. Peki geldik 60 sayısına. 60 sayısının asal çarpanları çarpmış şeklinde yazarsak gençler, 60 dediğimiz sayı 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 demektir. Bakın bunlar birinci kuvvet. Hadi ben burada kuvvetleri arttıracağım gençler. 2'yi 1 arttırdım 3. Birleri birer arttırıyorum. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12 tane çarpanı olduğunu görüyorum. İkinci alacağı oyuncakta gördüğünüz gibi 60 liralık oyuncaktır. Hadi bu iki toplamını istediği için 90 ile 60'ı topluyorum. 150 TL ödeme yapması gerekir diyor. Ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, devam edelim sevgili gençler. İkinci sorumuza geçelim. Ekranım sevgili gençler. Evet, ikinci soruya geldiğimiz zaman Esra 24'ün çarpanlarını kağıtlara yazıp rastgele asıyor. Kartların karşılıklı olarak yer değiştirilmesine bir hamle deniyor. Örneğin 1 ve 24 yer değiştirirse bir hamle oluyor. Buna göre en az kaç hamlede tüm çarpanlar küçükten büyüğe doğru sıralanmış olur diye soruyor. Sevgili gençler, o halde öncelikle biz 24'ün çarpanları küçükten büyüğe doğru yazalım. 1, 24, 2, 12 ile 12'nin çarpımı, 3 ile 8'in çarpımı, 1 de 4 ile 6'nın çarpımı 24'ü verir. Buradan gençler zaten 1 ile 24 doğru yerlerinde, bakın bunlara ellememize gerek yok. Şimdi sevgili gençler bakın burada 6, evet burada ne gelmesi gerekir? İkinci sırada 2'nin olması gerekir. Madem şöyle düşünüyorum. 6 burada gençler. Dikkat edelim, 2 burada. Yani ben 2 ile 6'nın yerini değiştirirsem gençler ikisi doğru yerlerine gelmiş olurlar. Yani burada bir hamle yapmış oluyoruz. Bu birinci hamlemiz. Birinci hamle diyoruz. Daha sonra sevgili gençler bakın 3. sırada 8 değil 3 olması gerekiyordu. Zaten 4 doğru yerde gençler bakın burada. Halde 8'de bir sıkıntı var gibi gördüm. Burada 12'de de sıkıntı var gençler. 12'nin de bakın sağ tarafına geçmesi gerekir. Halde ikinci hamle olarak öncelikle 3 ile 12 yer değiştiririm. İkinci hamlemiz olur. Bakın buraya yer değiştirdiğim zaman 3 gelir. Buraya 12 geldiğini düşünelim.
Ne kaldı gençler? Bakın. Evet. Şimdi de evet, 3 ile 8'i yer değiştirdiğimi düşünürsem 3 ile 8 yer değiştirirse evet, 3 buraya gelir. 3 doğru yerde. 8 de buraya gelir ve doğru yerde olmuş olur. Üçüncü hamlede de bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi hamle sayısı 3 olması gerekir ve Ceyhan seçeneği de sorumuzun doğru yanıtı olur diyoruz. Devam edelim. Üçüncü soruya geçelim. Ve sayfa sayfa yapalım. Evet gençler. Üçüncü soruya geldiğim zaman kenar uzunlukları asal sayı olan iki dikdörtgenin alanları verilmiştir. Buna göre A artı B artı C artı D sayısının toplama işleminin sonucunun kaç tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diyor. Gerçekten kenarların tam sayı asal sayı olduğunu söyledim. O halde 14'ün çarpanı gençler, bakın 1'e 14 alamam. Çünkü 1 asal değildir, 14 asal değildir. O halde 14'ün ikinci çarpanı 2'ye 7 alınabilir. A2, B7'dir gençler. C'ye ve D'ye geldiğim zaman yine 1'e 15 alamam. O zaman da 3 çarpı 5 demekti. O halde buraya 3, buraya da 5 diyebiliriz. İşte bakın buradaki toplama işlemi için evet 2 artı 7 artı 3 artı 5 diyorum. 7, 3 daha 10, 17 olur. İşlemimizin sonucu. Bizden 17'nin çarpan sayısını istiyor. 17 1 çarpı 17 şeklinde yazabilirim. Evet, asal sayıların zaten 2 tane çarpanı vardır. Gördüğünüz gibi 2 tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diyor. Ve 2 yanıtını da Bursa seçeneğinde işaretliyoruz. Devam edelim. Dördüncü sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler. Birazcık daha şöyle yapayım. Evet, dördüncü soruya geldiğim zaman Nehir 3 kartın ön yüzlerine yukarıdaki gibi 15, 6 ve 4 sayılarını yazıyor. 3 kartın arka yüzlerindeki 3 sayıda, evet, 3 sayıda asal sayı olup kartların ön ve arka yüzlerinde yazan sayıların toplamı birbirine eşittir. Buna göre kartların arka yüzlerinde yazan 3 asal sayının toplamı kaçtır diyor. Gençler o 15'in arkasında eğer yazdığım sayıyı x diyecek olursam bu ikisinin toplamı x artı 15 olur. 6 ile topladığım zaman gençler yine sonucun x artı 15 olmasını istiyorum. O halde arka yüzüne x'in 9 fazlasını yani x artı 9 yazmam lazım. Burada da gençler yine x artı 15 olması için x'in gençler 11 fazlası evet arka yüzüne yazılması gereken sayıdır. Böyle kalemimizi değiştirelim. Sevgili gençler ben buraya mesela 2 yazdığımı düşünürsem 15, 2 daha 17 yapar. Bakın burada 2, evet x yerine 2 yazdığımı düşünüyorsam 2 artı 9'dan buraya 11 asal sayısını yazarım. Burada da gençler 2 artı 11'den 13 asal sayısını yazarız. Dikkat edersek kartların arka yüzündeki sayıların her birisi asal oldu ve toplamlar birbirine eşit oldu. 3 asal sayının toplamı 2 artı 1 artı 13'ten 26 olur işlemimizin sonucu diyelim ve Ceyhan seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleyelim. Geçelim sevgili gençler 5. sorumuza. Evet, 5. soruya geldiğim zaman ABCD ve BEFC dikdörtgenleri veriliyor. Evet, ABCD'nin alanı 42 cm kare, BEFC'nin alanı 35 cm kare ve BC kenarları ortaktır. Şekildeki dikdörtgenlerin kenar uzunlukları 1 santimetreden büyük ve doğal sayı olduğuna göre AEFD yani büyük dikdörtgenin çevresini istiyor. Gençler bakın buradaki BC kenarına dikkat edelim. Bu BC kenarı hem 42'nin 35'in ortak kenarı gençler, yani aslında ortak böleni gibi düşüneceğiz. Hadi 42 ve 35'i bölen ortak sayımız gençler bakın 7 santimetre olması gerekir BC kenarının. Burası 7 olursa buraya 6 kalır. Burası 7 ise gençler burası 5 olur. 5 kere 7 35'tir. EF'ye ne diyoruz gençler? 7 diyoruz. Buradaki dikdörtgenin çevresi için dikdörtgenin gençler uzun kenarı 6, 5 daha 11 yapar. Hadi çevrede kısa kenar 7, uzun kenar 11 ise gençler ikisini topluyorum ve 2 ile çarpıyorum. 2 çarpı 18 yapar. 2 ile 18 çarparsak da çevre uzunluğu 36 santimetre olur diyelim ve Ceyhan seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleyelim. Evet sevgili gençler, edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Altıncı sorumuzu şöyle büyütelim sevgili gençler. Altıncı soruya geldiğim zaman dikdörtgen şeklindeki 3 kağıt kısa kenarları gergin bir ip üzerinde üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk olmayacak şekilde birleştirilerek asılıyor. Her bir dikdörtgenin kısa kenar uzunlukları santimetre cinsinden ait olduğu dikdörtgenin uzun kenarının farklı asal çarpanların toplamına eşittir. Buna göre yukarıdaki şeklin çevresini istiyorum. İşte o halde buradaki kısa kenarımız 15'in farklı asalları gençler 3 ve 5'tir. Bu ikisinin toplamı 8'dir. Burası 8. Ortadaki dikdörtgenin gençler uzun kenarı 15'ten 3'ü çıkartırsam buraya 12 kalır.
12'nin asalları gençler farklı asalları 2 ve 3'tür. Bunların toplamı da buradaki kısa kenarı verecek. Bakın burası 5'tir. Evet, 12'den 3'ü çıkartırsak buradaki kenarımız 9'dur gençler. 9'un farklı asalı sadece 3 var gençler. O halde buradaki kısa kenarımız da 3 olur diyoruz. Şunları da yazalım gençler. Bakın burası 5, pardon burası 8, burası 5, burası 3. Buradan toplayacağım gençler. Evet, 3, 5 daha 8, 8 daha 16. Burası 16 artı diyelim. Burası 15'ti gençler. 15'i ekledim. 8, 5 ve 3'ü topladığımız zaman 16 yapıyordu. En alttaki topladım. Bir de gençler şu 9'u ekleyelim. Şimdi sevgili gençler eklemediğim neresi kaldı? Bakın şuradaki iki tane 3 santimetremiz kaldı. 2 tane 3'ü de yan yana ekleyelim. Düzenlersem gençler şöyle yapalım. 16, 9 daha 25 yaptım. 16, 15 daha 31 yaptım. 3, 3 daha da 6 yaptım. Buradan toplayacak olursam 6, 5 daha 11 daha 12. Elde var 1. 3, 5, 1 de elde 6. 62 santimetre olur. Sorumuzun yanıtı Bursa seçeneği olur diyoruz. Devam edelim ve 7. sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler, 7. soruya geldiğim zaman Adnan isabetli bir atış yaparak aşağıdaki balonların birini patlatmıştır. Adnan'ın patlattığı balonlardan sonra kalan balonların üzerinde yazan sayıların pozitif çarpan sayıları toplamı 18'dir. Buna göre Adnan hangi balonu patlatmıştır diyor. Arkadaşlar önceki sayıların evet, pozitif çarpan sayılarına bakalım. 25 1 kere 25, 5 kere 5 demektir. Bir tanesini yazamayacağım için bir tanesini eledim. 3 tane çarpanı var gençler. 8'in çarpanları istersek bakın bu şekilde normal çarpma işlemi gibi düşünelim. 1 kere 48, 2 kere 24, 2 kere 16, 4 çarpı 12, bir de 6 kere 8 48'i verir. 4, 6, 8, 10 tane çarpanı vardır diyoruz. 75'in çarpanlara bakalım. 75 gençler 1 kere 75 demek. 2'ye bölünmez, 3'e bölersem 3 kere 25. 4'e bölemeyiz. 1 de 5 kere 15 75'i verir. Toplamda 6 tane çarpanı olduğunu söylüyor. Son olarak 97 sevgili gençler. 97 asal sayıdır. Asal sayıların gençler en küçük çarpanı 1, en büyük çarpanı da kendisidir. Yani 2 tane çarpanı olur diyoruz. Evet gençler. Bir tanesi patlattıktan sonra geriye kalanların toplamı 18 olacak. Arkadaşlar bakın 25 yazan balonu patlatırsak Bunu saymazsam 3'ünün toplamı 10 artı artı 2'den 18 sonucuna ulaşırız. Yani işte burada patlatılması gereken balon, evet, üzerinde 25 yazan balondur diyoruz. Ve bunu da A seçeneğinde işaretliyoruz. Devam edelim gençler. 8. sorumuza geçelim. Evet, 8. soruya geldiğimiz zaman yukarıda verilen tabloda yazan sayılarla ilgili bilgilerimiz verilmiş. Buna göre doğru boyama aşağıdakilerden hangisidir diyor. 2 tane asal çarpan olanlar maviye boyanacak gençler. 3 tane asal çarpan olanlar boyanıyor. Bir tane asal çarpanı olanlar da sarıya boyanıyor. 5 sayısını incelediğimiz zaman 45 çarpanları 3 ve 5'tir. Yani bunun 2 tane çarpanı var. 2 tane çarpan olduğu zaman gençler maviye boyanacaktı. Baktığım zaman gençler bakın burada C. Evet, burası mora boyanmış. Burası da gençler evet turuncuya boyanmış diye sarıya boyanmış diyelim. O halde C ve D seçeneği elenir diyoruz. Burada mavi olması doğruydu. A ve B doğrudur dedik. Gençler burada tek farkımız sarı ile morda. O halde şuradaki mora bakarsak yani 81 sayısını incelersem 81'in gençler asal çarpanı sadece 3 var. Bir tanedir. O halde bunun ne olması gerekir? Bakın sarıya boyanması gerekir. Evet, burada mor olduğu için B'yi eleriz. Bakın burada A seçeneği sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. İki tane sayımızı incelediğimiz zaman evet işlemin sonucuna ulaşmış olduk diyoruz. Devam edelim 9. ve son sorumuza bakalım. Evet sevgili gençler. Baktığımız zaman Tuğçe aşağıdaki gibi bir etkinlik tasarlamıştır. Bu etkinlikte her bir bardağa sıra numarasının pozitif tam sayı çarpan sayısı kadar misket konuluyor. Buna göre 9 bardakta toplam kaç misket bulunuyor diyor. Gençler birinci bardağa baktığım zaman birinci bardakta 1 yazıyor. Bunun bir tane evet bir vardı sadece çarpanı kendisidir gençler. Evet, buraya ne yapıyorum gençler? Bir tane evet misket bırakıyorum. İkinci çarpanları 1 ve 2'dir. Bakın asal sayıların 2 tane çarpanı olur. 3'ün çarpanları 1 ve 3'tür. Buraya da 2 tane bırakıyoruz. 4'ün çarpanları 1 çarpı 4, 2 çarpı 2'den 2'nin bir tanesini siliyorum. 3 tane çarpan olduğu için 3 tane misket bırakırız. 5 gençler asal sayıdır. Gördüğünüz gibi 1 ve 5'tir, yani 2 tane çarpanı olduğu için 2 tane misket bırakırız. 6'nın çarpanları 1 çarpı 6, 2 çarpı 3'ten 4 tane pozitif çarpanı var gençler. 7 asal sayıdır. 1 7 tane çarpanı vardır. 8 1 çarpı 8 2 çarpı 4. Toplamda 4 tane çarpanı var. 9 da gençler 1 kere 9 3 çarpı 3 gibi düşünürsem 3 tane çarpanı var. Toplayacak olursam şöyle yapalım. Alttan başlayalım. 4 2 daha 6 10 13. Alttakilerin toplamı 13 oldu. 14 16 18 20 23. Toplamda 23 tane misket bırakılır diyoruz. Ve 23 yanıtını Bursa seçeneğinde işaretliyoruz. Evet sevgili gençler. NARTEST Prestij serisi Matematik Soru Bankası'nın kalan testlerinde Kurt Akademi YouTube kanalında bulabileceksiniz gençler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.